Topaç 90. Uy. Hey be, 90 almış. Evladım otur. Topaç dedim. Sanki seni dedim. Sanki senin notunu dedim. Hocam pardon yani. Yani ben yüksek bir not alacağım güvendiğim için arkadaşlarımı da böyle teşekkür yani tebrik ederim. Helal be oğlum sana. 90 almış demek ha. Evet şimdi şunu şöyle koyalım. Steve. Bugün hocam otur evladım, 0. Nasıl olur ya? Topaç 90 almış. Hocam işlem hatası yapmışsınızdır. Bir daha bakın bence kağıdıma. Ya bak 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 şuna bak. Ya yahu şu kadarcık çocuk koskoca öğretmenine işlem hatası yapmışsınız diyor. Nereden geliyor oğlum bu cesaret sana? Hocam ama gerçekten imkansız. Benim bu sınavdan 190 ve 90 almam lazımdı. Allah Allah, nasılmış o iş? Hocam Allah'ını seversiniz yani hocam kağıdıma bakabilir miyim lütfen? Ne olur. Beyinsiz. Gel bak. Hocam kağıdımı uçak yapmışsınız. Dur bir dakika. Değerlendirelim dedik. Hocam bunun içinde biraz susam var. Galiba siz bunu kontrol ederken simit yemişsiniz. Evladım sadece simit değil. Evladım şurasında bir tane çay bardağının alt kısmının izi kalmış. Sanırım çay biraz alttan dökülmüş, izi kalmış. Ana hocam hakikaten de izi kalmış. Galiba siz bunu da kontrol ederken çay içmişsiniz. Ne yapar evladım? Yani çocuğum, yani çay ile simit yan yana güzel gidiyor. Hocam o değil de hocam bana bir şey mi anlatmak istiyorsunuz? Ha bir de son olarak da burası kağıdın burası niye yırtık? Aa çocuğum ben sana onu söylemeyi unuttum. Bak benim hanım geldi, kağıt lazım dedi. Şurada perdeleri bir şey yapacağım dedi. O yüzden küçük bir kağıt parçası lazım. Ben de ortalıkta kağıt bulamadım. Senin kağıt parçanın şurası küçük bir tarafını yırttım verdim. Hocam bana gerçekten gerçekten ama gerçekten bir şey mi anlatmaya çalışıyorsunuz? Bu ne ya? Evladım vallahi ben ne gördüysem oldu. Hem evladım senin grubun neydi? Hocam benim grubum 0 yaş pozitif. Evladım ben kan grubunu sormuyorum. Grubunu soruyorum. A mı? A mı B mi? Ne grubu hocam? Evladım demek istediğim ben sana A grubunun cevaplarını vermişim. Sen bana B grubunun cevaplarını vermişsin. Bu ne? Ha, Grup mu vardı sınavda? Hocam bu resmen komplo ya. Komplo kurmuşlar arkadaşlar bize. Pardon. Hocam resmen bana komplo kurmuşlar ama ya. Grubu böyle grup olduğunuz bana söylemediniz. Evladım söylememiz mi gerekiyordu ikide bir? Ama hocam gerçekten de kumpas kurulmuş. Yani benim 90 almam gerekirken yani ben grup bilmiyordum. Evladım, eğer sen kimden kopya çektiğini söylersen o kişiye de sıfır vereceğim. Oley be! Hocam benden çekti kopyayı. Yani ben de 900 aldım değil mi? Evladım ne demek şimdi bu? Hocam ben 90 aldım. Bana bir tane sıfır daha verirsiniz. 90 ile 0'ı birleştirince 900 olmuyor mu? Ha kanka sen delirdin mi oğlum? Hala 90 oluyor. Evet, hatta 90 puanı silip sana 0 verebilirim. Ne? Yani bunu bile bilemiyorsun. Hocam o değildin. Ben ne yapacağım? Beyinsiz. Yürü git sınıftan. Of ya hocam. Rezalet, size babama söyleyeceğim. Ha bir çift kahve de söyle de içek. Aman. Hocam ben ne aldım? Ah Hulk, sana bir bakayım evladım nerede? Neredesin? Neredesin? Nerede? Hulk. Aha Hulk evladım sen 52 almışsın. Nasıl olur hocam? Hulk uyuyordu sınavın bir yarısında. Evet hocam. Nasıl yani? Hulk'tan mı bakıyorsun? Size de mi sıfır vereyim? Yok yok hocam. Hulk ben zaten en önde oturuyorum. Hocam ben de en arkada oturuyordum ama Hulk da en önde oturduğu için kaplı bilir. Hocam ben de en önde oturuyorum ama onun tam yanında değil. Tamam zaman. Alo baba. Ne var eşek sıpası? Sana kötü bir haberim var. Ha, sınavdan yüz aldın mı da kötü haber diyorsun? Hayır, yakalandım. Sıfır aldım. Ulan neyi başaramadın? Ulan bu hayatta neyi başaramadın? Neyi başaramadın da bugüne kadar bunu başaracaksın da. Ya baba ayıp ediyorsun ama yani. Ne bileyim yakalandım işte. Oğlum behla sen. Oğlum ben hayatımda kaç kez senin yaptığın tekniği yaparak 3 kez yüz aldım, haberin var mı? Kaç kez baba? 3 kez. Oha baba, gerçekten de 3 kez mi yaptın? Peki o üçü ne zamandı? İlk yapışım ortaokulda. İkincisi ise ilkokulda. Bir dakika. Birincisi ilkokul, ikincisi ortaokul, üçüncüsü lise. Oha baba sen de iyice kopyacıymışsın. Evet oğlum da. Benim gibi akıllı bir babanın senin gibi nasıl böyle bir oğul var? Ya baba ayıp ediyorsun ama. Oğlum sana bir hediyem var. Bekle, uzaktan geliyor. Ney baba? Bir ileri bak. Ne var ki? Ha? Bu ne be? Oha bozuk. Baba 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 şaka yaptım. Baba şaka yaptım. Aa, Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Videolarımıza da like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.